Kaç ıspanak?
Dört lira bey amca.
İki kilosu beş lira olur mu?
Olur bey amca.
Ver iki kilo o zaman.
Vereyim bey amca. Evet. Tart bakayım şunu oğlum.
Brokoli iki lira oluyor mu?
Olur bey amca.
İyi, ver bir kilo.
Bir kilo da brokoli.
Patlıcan iki lira oluyor mu? Bak,
Sana her şey olur bey amca.
gördün mü nasıl yola geldiler? Ha.
Tart bakayım oğlum şunu.
Ben sizi tek maaşla nasıl büyüttüm sanıyorsun kızım?
Gördüm babacığım. Çok haklısın babacığım.
Buyur bey amcacığım.
Sen parayı ver.
Tamam.
Ver, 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 ver.
Buyur bakayım.
Eyvallah. Bak şurada güzel elma var. Oradayım ben Saadet'im. Oraya gel.
Tamam baba. Al abi. Kaç lira eksik?
on sekiz lira, sekiz lira eksik.
Dur. Al sen bunu. Üstü kalsın. E... Süpersin. Hadi üstü kalsın, üstü kalsın. Oh be ya. Keşke her dert böyle parayla çözülse. Kolay gelsin. Rast gelsin.